Merhaba arkadaşlar. 30 Nisan 2024 elmada aşı. Ver abi bu kalemlerde. Bakın bunların da elmaları üzerinde kalemini aldık. Keselim. Bir de buradan keselim. Yine bir diğeri de aynı böyle elmalar üzerinde bakın. Hemen hemen nohut büyüklüğündeler. Bunlardan aşı olur mu bakacağız.
Eski kalemi de aldın sen.
Hı?
Şurada.
Dur abi. 5 dakika bir sabır abi. Kalemimizi böyle açalım.
Ceviz gibi. Ha, bak, bak, bak.
Kalemimizin birini taktık. Buna üçü de farklı farklı elmalarmış arkadaşlar. İkisi pardon. Birisi kırmızı. Birisi de farklı bir çeşitmiş.
Kırmızı olsun abi.
Tamam, kırmızı yapıyorum abi. Getirdik ya kalemi. Anaçta Grand Smith'miş. Biz buna farklı olsun istediler. Biz de yapalım şöyle bir. Bir de şuraya takayım hemen. Çiziyoruz. Düşürmeyelim. Kabuk mis gibi kalkıyor. Böyle. Bir tane de bir tarafa takalım.
Ben bunu yaparım.
Yapan canım. Yapan. Ben gel kopartırım bunları. Gel gel kopartırım. Nasıl gidiyorsun? Sen burada gidiyorsun.
Helal olsun hemşerim. Helal olsun sana vallahi.
Kalmıyorsun. Ben ne biliyorum.
Abi daha bunu daha göstermediğim yerleri var öyle. Hepsini yapmak öyle kolay mı daha?
He.
Daha görmediği yerler var öyle.
Ne yapalım? Gel gel kopartırım bunları.
Daha görmediği yerleri var.
Ne diyor biliyor musun? Sen yap. Ne duruyorsun?
Tamam Müslüm, ben yaparım.
Tamam abi sen bunda.
He.
Daha bunun neleri var?
Ben kopartırım onu, dur sen. Dur abi dur, ben biliyorum onu.
Biraz sonra arkadaş bunun poşetini geçecek. Toprağını dolduracağız. Kalemin üzerine macun sürüyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.